Merhaba <laughs> arkadaşlar.
Allah.
Ali Akar var yanımda. Merhaba de Ali Akar.
Hayır.
Evet, video bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şu an elitiz ikimiz de.
Oğlum 34 kişi var lan.
34 mü? İstanbul'u selam olsun. Ben İstanbul'da oturuyorum. Ali sen nerede oturuyorsun?
Yo. Ben Ankara.
Aa. Peki Ankara mimi gerçek mi?
Kanka 30 ping. Kanka gerçek ya.
Harbi gerçek bu arada, biliyor musun? Benim memleket Çankırı. Çankırı'da, Ankara'da halam oturuyor. Bir gideyim falan dedim.
Hangara.
Ankara. Harbi gerçek. Neyse, ikimiz de elitiz şu an. Amacımız şey olmak. Şampiyon olacağız. Az kaldı.
Amin.
Ben zaten iyi oynamıyorum. Ali oynuyor. Ali taşıyor beni. O yüzden ben de yani onun killerinden
Alakası yok abi. Ben de bu.
Ali Nub abi.
Bir tane yalnız pompalı çıkarsa çok sevineceğim ya.
Ben
4 tane SMG çıktı.
al bana da Satark Endüstriyes çıktı. Satark Endüstriyes.
Satarken endüstri satar. Ney?
Aa, bu ne, mamut mu? Alırım.
Sen mamutu alıyorsun alıyorsun da aha.
Alırım. Alırım.
Cadı şeyi buldum.
Alıyorum alıyorum da oynuyorum yani. Ağlama oyna.
Yo.
Aa, mavi mamut.
Tırpan var. Tırpan al sen tırpan.
Tırpan mı var? Alayım onu. Seviyorum.
Seversin abi. Bana pompik lazım. Şurada varmış.
Bu tırpan arkadaşlar gayet güzel bir şey. Neyin yerine alsam diye düşünmek içerisindeyim. ARA yerine alacağım. Şunu şurada tut. Bunu burada tut. Güzel. Harbi çok güçlü bir şey bu arkadaşlar.
Bu ne? Bu ne lan?
O sniper.
Hı.
Ama neyin yerine alacağım? Abi mamutu bırakmak istemiyorum.
Şakaydı.
<laughs>
Ölme.
Arkadaşlar hastayım bu arada. Çorba içiyorum bir yandan. Anneannem çorba yapmış. Ali anneanneni seviyor musun?
Ha şey geldi. Son geldi.
Yalan, inanmam ha. Arkadaşlar inanmayın.
İnanmayın arkadaşlar, inanmayın. Yalan haberi.
Bu ne la? Oğlum o patlıyor muydu?
Şunun altını kırsana. Yukarıdaki lootları tut.
Aldım ki ben onu. Ben hep oraya atlıyorum ilk. Ama gel kıralım fantezi.
İnanmam.
Fight var ha.
Salla.
Al kızını koy çuvala.
Biz garanticiyiz.
Salla salla vur duvara. Of, rahatlama seansı.
Hani almıştın?
Aldım zaten. Tam onlar almadığım silahlar.
He.
Oğlum niye ağır çekimde düşüyor?
Şurada mavi bir şey var.
Fondip. Alayım şu pompalıyı.
Fondip ben basacağım ya. Pompalı var. Aa şurada adam var. One HP knock lan.
Ne demek? Rushlasak mı?
Aa, oğlum knock knock adam knock öldü amına koyayım.
Adam. Arkadaşı.
Bilmiyorum knockladım vardır. Famas oynayacağım.
Bu pompalı, yıldırım pompalı tüfek abi klasikten daha iyi bu arada. Şu an ölsek eksi kaç yeriz acaba?
100.
Değil mi, bence de. Bronza atar.
Tabii ki. Şu yukarıda adam ölmüş. Loot var güzel. 32. Cadı şeyi var. Bu havada adam uçuyor. Niye 30 tane info veriyorum?
94 vurdum.
Aferin lan.
Bayılttım.
Nerede bayıldı? Altımızda adam var.
Yok oldum Ali. Ali yok oldum ha.
Yapma.
Ahlaksızca bir teklif aldım. Aa!
Bu.
Ultra mega moment yaptı adam ha. Ya oğlum koysana bu. Ben bu oyunu döverim ha.
Nerede o?
Kanka binanın tepesinde.
Oğlum buradaymış amına. Kaçtım ben.
Adam geldi bana.
Ben kaçmakta bulundum.
Çok iyi. O ne? Nereden yedim? Ya.
Buna yorumlarda YouTube halkı karar versin.
Oğlum anneannem çorbanın içine bir şey koymuş. Bu ne? Havuç mu bu? Havuçmuş.
Gel bende loot var. Mini de var.
Ha ben eski lootuma gidebilir miyim ya? Ya da neyse. Oğlum Mahmut gitti la.
Attım her şeyi. Her şeyi attım gel. Her şeyi böldüm, pompalı da var.
Nam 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 nam. Mini var mı mini?
Burada şey var. Mini al.
Bunu alsam mı ya? Paralel mitralyozil aman. Oraya mı gittin abi?
Birini aldım. Adam mı sıktı sana?
Yo, ben sıktım yanlışlıkla.
Hı, şu adam sıkmış kanka.
Ha, ben sıktım, adam sıktı. Nerede?
Altımızda geliyor bak. Sağda. Sağda, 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 sağda. 31 arkasında da var. Bakıyor. Bakayım seni. Bak onlara ne yapıyoruz biliyor musun? Şöyle. Abi yapma.
Ali ben o oyunu bırakıyorum.
Onları bırak bırak. Onları bırak bırak. Onları bırak. Şuradakilere dalalım. Oğlum niye kapatıyorsun? 68. Diğeri de biri nak, biri nak, diğeri de ağaçta.
38 white.
Öldü ikisi de.
Helal.
Lootlarını aldım.
Var mı bir şey?
Met falan var, ben basacağım. Yeşil mamut var istersen. Aa, mor varmış.
İstemeyen şerefsiz. Oy. Benim loot muko yani muk.
Ben fena değil ya.
Kulağım kaşındı.
Gel bizim yere geri gidelim de adamlar almasın.
Tamam.
Diğer eşekler nerede?
Oba 131 vurdum drop'a.
Dur baba.
Tabi. Demek ki bununla da adama vursam 131 vuracağım. Abi şunlar ne? Şok falan. Ali aşağı gelsene, loot var baya.
Paralel tüfeği diye bir şey buldum. Bu ne?
Ya onu ben sevmiyorum ya. Şuraya gel, şuraya. Aşağı gel.
Bu ne oğlum ya? Aldın mı drop'u?
Ben build yeteneğim ölmüş bu arada, biliyor musun? Yani çok yoktu zaten. Ama şu sıralar
Şu mor ne? Paralel tüfeği.
paralel tüfe. Aa, seni almayacağım. Minilerimi alayım. Vantuz var. Aman.
Şurada adam var.
Geldim.
Fight'talar onlar galiba. Yok değiller. Havada adam var. 4 takım var zaten.
27 54. Diğeri de 54. Şuradaki shield crack'ten son. Şöyle bir gideceğim.
Nasıl değmez kanka bu? Geliyorum.
Ha şunun duvarını alsana. Dead. Helal.
Tamam. Aldım bunu.
Arkamızdan şey alıyor ama.
RPG atıyorlar değil mi?
Nereden atıyor onu? Aa gördüm.
Nereden?
İki tane, iki tane.
Ne abi, beni tut, beni tut, beni tut, beni tut.
Tutamam ki. Tutup kaçacağım direkt.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Dead biri. Ya oha ya, tek yedim.
Çok kötü bir eldi ya. Ama şampiyon olduk.
Enti enti.
Ve
Artı 8 ne?
Elite'den champion. Şampiyonda da %20. Oğlum 25 verdi, bayağı verdi ha. Aşama atlarken veriyor mu böyle bayağı hani aşama atla?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, böyle. Bu kadar. Bakalım bu şeyde değişmiş mi? Neydi o? Nerede o bakayım? Dereceli kostümü nerede? Gelmiş şampiyonda. Güzel duruyor bayağı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.